Evet, hazırsanız bir
Tamam, alalım. Hazırız.
Nasıl zor geç, nasıl zor geçmiş zaman.
sonraki kelimemiz.
<laughs>
<laughs> Serhat'ı ben de ilk tanıdığım günden bu yana hiç değişmedi sağ olsun ya. Hep aynı.
İki ay oldu.
<laughs>
<laughs> O Çinlilerin tipi ne öyle, gözleri cımbılık cımbılık.
Ha.
Ne ya? Ne?
<laughs> Yani her
Ne ya?
Cümleyi anlayana kadar.
işte her şeyi döndürebiliyorum onu.
Ben bir cümleyi anlamaya çalıştım.
Murder.
Murder.
Wow.
Murder'dan.
<laughs> Beni tırmala diyeceğim ama çok anlamsız bir şey olacak. <laughs> Beni cırba cırba diye.
<laughs> Cırba.
<laughs>
Cırba.
Şimdi bunu söyleyince de bileceksiniz ya. Böyle zevkli değil bilince. Bir kedi nasıl çekik <laughs> olabilir?
Olmaz.
<laughs> Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
Yani
Kedinin. Bir sonraki kelimemiz cırbağa.
cırba.
Cırba.
Vay, yemin ederim hiçbirini duymadım Ayşe ya.
Cırba. Şimdi cırba kurbağa gibi bir şey, tamam mı? Ama tabii, tabii.
Aa, çok iyi yakaladım be.
Ama kurbağa değil. Niye biliyor musun? Kurbağa olsa çok kolay olur.
Heh.
Cırbağa bence cırcır böceği. Cırcır böceği. Ağustos böceği. Olmadı mı ya?
Ya
Bu da bu. Hani cır cır cırbağa.
Mantık.
<laughs> Yani kurbağa gibi.
<laughs> Ay. Mantık yürütmen çok iyi ama değil.
<laughs> Ama değil. Hmm.
cırba şimdi e, cır cırlamak var, bir cırmak var. Cırba beni tırmala diyeceğim ama çok anlamsız bir şey olacak. <laughs> Beni cırba cırba diye.
<laughs> Cırbağa.
<laughs>
Cırbağa. Tırma, tırmalama. Cırbağa.
Serhat abi söyleyemeyeceğim şeyleri seçmediğimi söyledim.
Bunu ha doğru. Ne bileyim ya, öyle zaten tamamen atıyorum yani. <laughs> Böyle bir şey için kelime uydurduklarını zannetmiyorum yani.
Cırbağa.
<laughs>
Cırba cümle içinde kullan Ayşe.
Allah Allah.
Ama çok hemen cevabı bulacaksınız. Tamam.
O zaman biraz daha
Tamam, ben bulacağım.
Cümle için tamam cümle içinde kullanmayacağım ama bir masal karakteri var ya.
zorlayarak.
Bir tane prenses var. Bir de onun prensi değil de <laughs> prensi değil de bir masalda bir e, prenses ormanda bir evde yaşamaya başlıyor ve o evde aslında yaşayan başka birileri var.
Prensi var.
Cüce.
Cüce.
Evet. <laughs>
Ha.
Ben bildim. Ben niye niye zıplıyorsun oradan?
Ama kimdeydi
Ben bildim.
İkiniz de.
sıra? Bu soru kimin sırasıydı?
Abi ki ben bence ben, bendeydi.
Sıra sanırım Yiğit'teydi.
Ha benim yok. Benim sıramdaydı.
Ben benim de abi. Olur mu öyle şey ya?
Ha, ha, Mökkem sen.
Benim de. Aa, mökkem, mökkem.
Kardeş, senle
Mökkem sendeydi ya sanki.
Tabii.
başlamadık mı biz?
Hayır abi. Bunu, bunu, bunda ben de başladık.
Seninle başlamadık mı programa? Seninle başlamadık mı?
Aa, tartışma çıktı yalnız.
Evet abi.
<laughs> Bu sekizinci soru.
Aa.
Yani benim sıram.
Evet.
İlk ben söylüyorum cevabı.
Abi tekler bende, çiftler sende.
E tamam işte sekizinci soru bu.
E niye yalan atıyorsun?
Lan sekizinci soru bu. <laughs> Allah Allah.
Ay iyi be senin olsun.
Cüce.
Tamam yaz. Allah Allah. Cüce. Ne var?
Tamam sana da yazıyorum ya bunu.
Kaç kaç? Kaç kaç? beş, beş mi? beş, üç, üç mü? iki mi? beş mi? sekiz mi? Ne olduk?
Ee, iki, dört, iki, dört, beş.
<laughs> Möggem.
Oo, ben beşim, sen dörtsün.
Möggem say.
İki, sekiz soru soruldu.
Nasıl sen beşsin ben dörtüm ya? Aa, nasıl, o nasıl oldu?
Kıran kırana bir mücadele.
sekiz soru soruldu.
Şey bir bir, bir bir oldunuz ya.
Sen beşsin ben dört müyüm?
Bir
Ha.
Şeyde
bir yaptınız ya ahanı. Ahan
Tamam.
işte işte şu da sana bana yazdık.
işte bu.
Cüce'de de sana bana yazdık. beş dört şu anda ben öndeyim.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Geliyor.
Ayşe yeni soruyu gel bakalım.
Geliyor. Sıra bende. Sıra bende.
Ee, o zaman sıradaki kelimemiz, bu da çok kolay. Eminim başka bir yerde sorulmuştur. Bedira, bedira ya da bedura.
Bedira.
Bedira ya da Bedura.
Evet.
Bedira.
Bedira ya da Bedura.
Sen de Yiğit. Rahat rahat cevapla şimdi.
Abi, ha olmadı işte o.
Heh.
Bedira, ee, Bedira ya da
Bedira.
Bedira.
Bedura. Aa, yok lan hiçbir şey yok kafamda ya. Bedira.
Bedira. <laughs> Direkt girdi.
<laughs>
Bedira.
Sanki bir ilahidendir.
Bedira, e, Bedira olsa olsa bet bir şeydir.
Evet. Ben biliyorum, o yüzden sıkıntı yok yani.
Hadi ya.
Rahat ol. Tabii tabii.
Yapma ya. Kaybettik o zaman bu oyunu. Bile bile yanlış söyle olmuyor mu?
Vallahi mı?
Vallahi kaybettik. Ya bu oyunda kaybettik.
E bir tahminde bulun.
Ya sallayacağım ne sallayacağım Allah aşkına Bedira'yı ne, neyse simit. Olmadı mı?
Değil, değil.
Olmadı. Hadi.
Bedira köşe takımı demek Ayşe.
Oh.
<laughs> Bu taktik.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Oo! Ayşe de düştü.
<laughs> Gitti.
<laughs>
Gitti. Ayşe bayıldı. Bitti. İlk defa ilk defa seyirci bayılttık.
Aa,
Ay, ilk defa konuğumuz düşürdü kamerasını.
<laughs> Yiğit düşürür.
Normalde hep Yiğit düşürür çünkü.
Aynen. Kızar eder falan vurur masaya.
çok affedersiniz.
Estağfurullah. Ne sıkıntı.
Estağfurullah ne demek.
Şey yok. E, bu
Çok eğlendik biz.
Ee, yok.
<laughs>
Bu bir eşya.
Tamam.
İçine işte ne bileyim e, bahçeye gidersin, bir şeyler toplarsın.
Sepet.
Sepet değil işte.
evet.
Ama sepetimsi bir şey.
Ha sepet değil işte. Sepetimsi bir şey sepet değil. Abi buyur sen de, ben sepet dedim salladım olmadı. Sepet değil işte.
Ee,
Sepetimsi bir şey.
yöresel bir şey eşya mı bu? Yani o yörede mi var sadece?
Hayır, dünyanın her yerinde. Sadece Erzurum'da değil, dünya.
Dünyanın her dünyanın her yerinde Bedira var. Sen bilmiyorsun.
Bedira var tabii. Sadece orada Bedira deniyor.
Allah Allah. Dünya dünyanın her yerinde var bu.
Plastik kap diyorum ben.
<laughs> Ama plastik ne tür bir kap?
Nasıl salladı? Hadi bakalım. Plastik ne tür bir kap? Olur mu öyle şey plastik?
Şimdi şey de
Plastik kap, ne bileyim saklama kabı mı, reçel kabı mı? Ben ne bileyim.
O zaman, o zaman benim az önce söylediklerim olur. Mesela bir yiyecek.
o zaman
Tamam, diyelim ki bahçedeyiz.
hı,
Kiraz topluyoruz.
Evet.
Kirazımız iki bedura oldu. İki bedura, iki bedura kiraz topladım.
Bidon.
Fasulyelere üç bedura su döktüm.
Bidon.
Bidon değil.
Bidona katı bir şey konmaz aga ya.
Kova, kova, kova,
Kova.
Heh, oh be.
kova, kova.
Ha, kova doğru.
Kova. Ama ben iki tane cevap verdim. İstersen saymayabilirsin Serhat, haklısın.
Yok yok, sana iki defa kova kova yazdım.
Yok sen bildin ya.
İki puan yazdım sana.
Eyvallah.
Ama sen bildin.
on puan, on puan, on puan.
<laughs> Güzel.
Bravo, tebrik ediyorum.
Güzel.
Teşekkür ederiz efendim.
Bedira kova.
Teşekkür ederiz.
Yalnız Ayşe bunların hiçbirini duymamış olmam çok enteresan değil mi ya?
Bedira ne abi?
Ama çünkü Erzurum Doğu'nun Paris'i çok büyük bir şehir.
Ha.
<laughs> Fransızca konuşuluyor orada.
Ayşe onuncu soruyu sordum. Var mı daha başka kelime?
Bir tane daha var. Bu onuncu zaten.
Alalım onu da.
Bu onuncu olacak.
Yok.
Bu onuncu mu olacak?
Evet.
Hadi ya.
Aa, yok.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Doğru, onuncu olacak, benim hatam.
Onuncu olacak.
Aa, tamam.
Ha, tamam, ben de on bitti zannettim.
<laughs> Tamam, alalım.
Evet, hazırsanız bir
Hazırız.
Nasıl zor geç, nasıl zor geçmiş zaman.
sonraki kelimemiz.
<laughs>
<laughs> Abi kelime attı bize. Kıço diye böyle.
Aynen, dur dur, buraya bir yere düştü.
Kelime attı. Fıço, aha, kaçtık yani. Şu- Şuradan geçti, şuradan. Bak şu, şu anda şurada.
Aa, oraya bak, oraya yapıştı.
<laughs> Bak Ayşe, buraya yapıştırmışsın.
Çok güzel hareket. Çok güzel hareket.
Aynen. Ama yani şöyle yapmasam ani
Oraya geldi mi?
Şurada.
olarak burada, burada bak.
Kelimemiz lalloş.
Lalloş.
İsterseniz bir Fransız edasıyla lalloş değil mi?
La,
<laughs> İsterseniz
la loş.
Aa, aa, harbiden Fransız aksanıyla çok
lalloş.
La loş.
kolay söyleniyor. Ha,
Lalloş.
La, Fransız
lalloş.
Ya diyorum ben ben
aksanı nereden bildin abi?
Öyle.
Paris, siz nasıl diyor lalloş?
La loş.
Bak.
Fransız. La loş, Fransız.
Hadi bildiğin tek tek Fransızca.
La loş. Kimde abi sıra? Sende. Çiftler sende.
<clears throat>
Doğru, bende.
La loş. <laughs>
Lalloş. Şimdi sesli düşünüyorum Ayşe.
La loş.
Lalloş. Ee, böyle e, rahat. Rahat diyorum. Çok mu yaklaştım ya? Aa, çok enteresan.
Çok, hayır, çok çok yakın değil ama bu kelime e, insanların ha
Ha. Dur bir dakika, Yiğit de bir Yiğit de bir tahminde bulunsun. Öyle değil, öyle değil hemen.
Aa, bu kelime dedi insanların dedi.
Ya.
Abi kelime dedi insanların dedi. Çok pis yerde kestin ya.
Öyle, hadi bakalım.
Lalloş. Bir kere loşlu moşlu bir şeyse böyle bir ulama vardır onda. Bence biraz dalga geçmek için söylemişler bunu.
<laughs> Ne, nereye oluyor acaba ya?
Lalloş. Abi lal, lalden lalloş, galoş, galdan gal galoş. <laughs> Nasıl oluyorsa.
<laughs> Lal'dan lalloş, galdan galloş.
<laughs> Yani evet. E, toptan totoş, lalloş.
Sardan sarhoş. Kaç defa daha diyeceksin ya lalloş? Hadi bakayım.
Ge, ge, abi ısınmaya çalışıyorum kelimeye, tamam mı? Yani hani bir içselleştirmeye çalışıyorum falan böyle. Lal.
Beraber beraber işte içselleştirelim hadi. Lal, lala, lalo.
Aynen. Abi abi öyle değil bak.
Ha.
Lalloş bence böyle bir sarhoş gibi falan bir şey deniyor. Yani hani sarhoş da değil ama rahat hareket eden.
Kelime, ses fonetik, fonetik öyle geliyor. Evet. O konuda haklısın.
Evet evet. Yani böyle salla, sallanan bir şey yani.
O yüzden zaten ben de rahat diye bir şey söyledim. İşte aynen rahat dedim.
Yani böyle ne derler?
Gevşek olabilir.
Gevşek.
Ya Ya, bir tık, bir tık kaldı.
Yalaka.
Ver bir cümle içinde o zaman Ayşe. Ve ben çözeyim.
Şimdi
Evet.
Ben de çözeyim. Bravo.
Evet abi ya.
cümle içinde of kardeşim bir yere gitti mi beş saate gelmez lalloş her yere bakar. Çünkü yan...
<laughs> Gör- Ben bizim suratları
Lalloş lalloş bakma.
Aval aval.
yakaladım abi.
Aval aval. Değil. Benziyor ama değil tam olarak.
Şimdi yok yok şöyle söylediğiniz şeyler yanlış değil. Biraz önce ne dediniz?
Hı.
Şimdi aval aval içinde kullanılır.
Rahat dedik, gevşek dedik.
Rahat.
Gevşek dedik.
Uyuşuk.
Bütün bunların daha böyle bir insana karakter olarak uyan birisine nasıl söylersiniz? Bu insanın karakteri böyle hani.
Ha. Ha.
Rahat bir karakter olacak. Uyuşuk bir, gevşek bir karakter. Karaktersiz deriz biz buna.
Salak deriz ya.
Yok değil. Ama yani salak kadar da aşağılamadan hani bu nasıl bir insan
<laughs> Uyuşuktur ya.
Ee, nasıl bir insan?
Uyuzdur, uyuşuktur.
Avare. Avare.
Bir çare.
gibi. Bütün bunlar da tamam, bütün bu bütün cevaplarınızı doğru kabul edelim. Çünkü bütün bu anlamların hepsinde kullanılan bir şey.
Ne ama? Doğrusu ne?
Hepsi.
Şaşkın, şaşkın.
Ha şaşkın.
Ha, yok, hiçbiri doğru değil Ayşe ya.
Lalloş. Hiç.
Hayır ama yani ama
Yani kabul ama.
Hayır. Kullanım, kullanım olarak.
şöyle şaşkın. <gasps> Böyle şaşkın değil.
Evet, evet öyle.
Böyle hani hani böyle ha böyle aa böyle lalloş davranan.
Saf saf. Saf saf dolaşıyor. Şaşkın şaşkın. İlk defa görmüş gibi değil mi?
Evet, uyuşuk uyuşuk. Aynen. Hani hepsinin içinde barındıran bir kelime.
Ha. Adam bütün kötülükleri barındırmış ya.
Evet de ben bunu ne diye...
<laughs>
Be, ya kelime anlamı ne bunun tam olarak şimdi?
Lalloş, lalloş dendiği zaman
Şaşkın mı diyelim?
Ya şaşkın ama böyle şaşırmaktan hani bir şey olaya şaşıran kişi değil ama hareketlerinde böyle uyuşuk, her şeye bakan, böyle saftirik, avarel.
Onun bir onun bir tam tam şeyi var. Kelimesi var onun ya.
vallahi olmalı bence de ya.
Var var. Ee,
Ne?
Evet.
Ben bilemedim.
düşünüyorum.
Çünkü bizim Erzurum'da biz <laughs>
Ee,
<laughs> Lalloş.
lalloş.
lalloş. Kuçuva lalloş falan diye. <laughs> Lalloş'u söylerken böyle söylüyorlar. Lalloş falan.
<laughs> Yani saftirik, avarel hani mesela Türkçe'de şu an yaygın
Ee, lalloş.
Evet.
kullanılan ne var? Saftirik, avarel.
Saftirik, saftirik daha doğru oluyor ya.
Leyla. Kızlar için hani böyle Leyla falan denir ya aklı bir havada hani diye.
Ha, ha.
<laughs>
Evet. Hepsi oluyor ya Ayşe. Gerçekten de.
E, işte o yüzden çünkü tek bir tanımı yok. Bu bir kişilik tanımlaması. Bu kişinin bir kişinin lalloş alabilmesi için sevgili seyirciler bütün bu özellikleri barındırması gerekiyor. Bütün bu özellikler sizde yoksa lalloş olamadınız.
Neyse ki lalloş değilim. Bilmemiz mümkün değildi zaten bunu.
<laughs>
Yani lalloş olabilmemiz lazımdı bunu bilebilmek için.
Ya. Burada seçenekler çıkıyor değil mi? Lalloş olma seçenekleri.
<laughs> Evet.
Tabii abi.
Ne kadar o ne diyor hemen şey hatırlasın. Ne kadar lalloşsunuz.
La, lalloş muyum?
Ben bunu şey yapacağım ya. E, Lalloş'un kelime anlamına lalloş diyeceğim. <laughs>
<laughs> Lalloş özerk bir kelime.
ee, yani e, avanak, avanak olmaz. Saftirik.
İşte Leyla,
Avanak olur.
Avanak olabilir bak.
saftirik.
Doğru kelime avanak.
Ama ama avanak yok.
Avanak olabilir.
Avanak biraz enayimsi gibi oluyor. Bu kişi enayi değil. Sadece Bu dünyayla bağlantısı daha zayıf ve hani etrafındaki olaylara şaşkınlığı.
Aval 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 bakma diye bir şey vardır. Öyle bir şey.
Evet ama avanak deyince enayi gibi oluyor.
Ama o yine de bir aptal gibi bir şey yani o.
Aval aval bakma.
Ee, bu, bu öyle değil abi. Bu böyle şey avare gibi aslında da. Yani tepkisiz, öyle kafası başıboş. Yok olmadı. Başıboş da olmadı.
Ya nasıl bir kelime sordum be Ayşe ya?
Vallahi billahi ya. Ya Türkçe karşılığını bulamadık be.
Evet. E,
Bu kelimeyi
Anladık.
bir kelime.
sizin...
Anladık ama karşılığını bulamadık. Çok acayip.
Evet.
Hayır, çünkü hepsinin içinde barındırıyor.
Bence
Böyle çevrenizdeki insanları düşünün. Hani
Lalloş.
lit, lit,
kurnaz değil, kurnaz değil, hızlı değil ve bir şeyle mesela bir şey gördüğü yolda beş saat orada oyalanabilir. Sorun değil.
köylü kurnazı.
Hani
Ya ne alakası var?
şaşkın diyorum, avanak değil diyorum.
<laughs>
Neyse.
Evet. E, bu, ama bunun ben bir şeyi biliyorum sanki ya.
Diyecek bir şey.
Bulacağım. Yani izleyenler de
Tamam.
Tamam.
bilen varsa alta yorum yapsın. Eğer o zamana kadar biz bulup da yazamadıysak bunun tam kelimesini bilen varsa yazsın alta.
Bence bence literatüre lalloş diye girsin, hepsini böyle bir paragrafta açıklasınlar abi.
E,
Lalloş acayip bir şey ya.
değil mi?
Tabii abi.
Aynen.
İzleyenlere bir şey söyleyebilir miyim?
Lalloş.
Tabii ki.
Sevgili arkadaşlar, şimdi ben Erzurumluyum ama nasıl Erzurumluyum falan.
Söyle tabii ki.
Ben e, Paris'in merkezinde oturuyorum. Bizim oradaki söylem farklılıkları şehir merkezindeki ve daha kuzeydeki yerlere göre biraz farklı. Çünkü biz Karadeniz'e daha yakınız. O yüzden ortaklıklar çok fazla.
Hmm.
Dolayısıyla eğer kelimelerden bir tanesini siz başka anlamda kullanıyorsanız eğer bu bunun yanlış olduğunu değil, farklı olduğunu gösterir. Teşekkürler.
Hmm.
Hmm.
Sessiz olun, lalloş olmayın.
Yo <laughs> Ama yorumlarda çok fazla üstüme de gelmeyin demek istedi burada Ayşe yani.
Aynen.
Evet evet.
Güzel. O
Çok çok
Kendimi koruma
zaman sizin
bunaltmayın dedi.
altına alayım.
sizin o taraflarda biraz daha C var değil mi? C. Karadeniz'e yakınsa.
Yok, o şehir merkezinde var. Mesela bizim köy ağzı biraz daha aslında Azeri Türkçesine yakın. Mesela birkaç cümle kuracak olursam. Sabah kalktım, yüzümü yıkadım. Şimdi kahvaltı edirem. Sen ne edirsin? E, ne edim? Ben de otururum evde.
Hmm.
Çok güzel ya.
Babangil evde mi? Yok, evde değiller. Anangi aradım yok, aramadım. Ne arayayım? Eli canım sıkılır.
<laughs>
Bayağı bildiğin konuştu tek başına. iki kişiyi konuştu orada.
Evet.
İki üç kişiyi konuştu.
Süper.
Ama şehir merkezinde biraz daha işte hani gelirik ve ve c sesleri var ama biz mesela biz gelirik
Oyunculuk böyle bir şey tabii.
Demiyorsun.
demeyiz. Biz biz gelirik.
Gelirik diyorsun. Geliruh.
Geliruk. Geliruk. <laughs>
Aradaki farkı <laughs> şu an bunlar.
Biz aradaki farka bak ama. Onlar gelirik diyorlar, biz geliruh diyoruz.
Geliruk.
<laughs> Hangisi kibar?
Trabzon'a doğru gidiyoruz.
He, gelirik.
Ce Celiruk diyorlar onlar da.
Ya mesela evdesin mesela Serhat abi, ben de işte yemeğe geliyor musunuz? He he gelirik gelirik.
Gel.
Geliruh, geliruh. Güzel.
Yani geliyoruz geliyoruz.
Geliruk.
Aha. <laughs>
<laughs> Anlamında.
Geliruk, geliruk.
Var mı başka kelime?
Başka istiyor musunuz?
Varsa bir, bir iki tane daha alabiliriz.
Varsa bir tane bonus güzel olur ya.
Yoksa
Aa, tamam. Mınım. Mınım.
mınım.
Mınım. Ben bu kelimeyi çok seviyorum. Mınım.
Mınım, mınım bir de seviyorsun.
Ha, mınım.
Hanımınım. Sen de sıra Yiğit.
Hmm, mınım. Mınım.
Hımı, hımınım.
Mınım, mınım.
<laughs>
Mınım.
Ee, mıymıntı. Ah, mınım adam. Mıymıntı. Olmadı mı?
Yok.
Yok.
Olmadı. Hı.
Mınım, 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 mınım.
Köşe takı. Kuk. Hanım.
Mı'yı, mı'ya seslenme şeyi değil mi o? Mınım, hanımı, hanımım. Ki Erzurumlu erkeklerde kesin hanımım diye bağırır. <laughs>
Mınım.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Seslenme şeyi, nidası doğrudur.
Ha, bak.
Seslenme nidası olduğu doğru. Oradan yürüyebilirsiniz. Ama hanımım değil hani.
Değil tabii. Bir cümle içinde kullanabilir misin?
Mınım. Mınım neydirsin?
Çok açıklayıcı oldu ya.
<laughs>
<laughs> Mınım nedirsin?
Canım.
Efendim?
Ha, olabilir.
Canım.
Evet.
Aa, Yiğit süpersin ya.
Abi. Canım abi. Mınım. Mınım canım. Niye canım dememişler? Niye mınım diyor yani? Ha, mın ne demek? Mınım ne demek? Yani benim mınım.
M, o İngilizce'den işte aklına gelsin.
Mınım.
M, benim anlamına
Benim. Menim.
Man.
geliyor. Men, benim, benim
Men. Menim.
Ne?
sen.
Ha, ha, hayır, şöyle düşünün.
Mınım.
Yanlış olabilir.
Azeri'ye yakın. Benim.
E, etimoloji hocalarım lütfen beni affedin ama men Azerice'de hani men, men
Ben, ben demek.
Hı.
hani bu bu menim, menim, benden benden birisi, candan hani canım, mınım
Hı.
O yumuşayarak mınıma dönüşmüş.
gibi bir şey.
Daha da yumuşadığı
Evet.
Canım.
zaman minim oluyor.
Canım, canım, mın, mınım, mınım <laughs> diye gelmiş işte.
Benim. Benim, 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 benim canımsan.
Benim mi? Ha, canım, benim, benim.
Mesela size cım, cımbılı'yı
Benim mınımsan.
Tamam.
sordum ya.
Aha.
Evet, cımbılı küçücük.
Mesela mınım, heh, mınım.
Vay Yiğit, süpersin.
Bak, bir de
Yazıyor abi.
<laughs>
mıncılık var.
<laughs>
Mıncılık, mıncılık.
Mıncılık.
Aa, o da, o da var mıydı?
Cımbılık, mıncılık anlamları aynı, küçücük.
Mini minnacık küçücük.
Ama mın, ama mıncılık çocuklar için kullanırız.
Mıncılık.
Ha.
Hani benden küçük çocuk gibi.
Yalnız şimdi
Cimbilik e, şeyler için, objeler için değil mi? Diğeri de veya işte işte kediler için, köpekler için falan. Ama çocuklar için neydi? Mıncılık.
mıncılık, mıncılık.
Mıncılık.
Ha, mıncırlık o. Bir mıncırlık böyle.
Mıncırlık. Ha, mıncır mıncır yapacak kadar küçük çocuk sevimli.
Belki belki de oradan.
Ah, böyle böyle çıkır çıkır.
Aynen.
Sevimli anlamına geliyor olabilir.
Evet. Sevimli. Aynen kopar çocuğun yanağını.
Kelimelerin bitti herhalde Ayşe.
İstiyorsanız bir tane de çok kolay sorayım. Kolaylıkla devam edelim.
Peki, bir tane daha gelsin.
Tamam.
Ya bu Türkiye'de çok yerde bu şekilde kullanılıyor. Bu illa ki Erzurum'da değil.
Bu bende.
Aynen Serhat'ta.
Bu bende ama şey, e, puanlama dışı olsun hadi. Bu ekstra.
Tamam.
Yok lan olmasın.
Bu Joker.
Niye oluyor Allah Allah.
İyi, tamam.
Kuşkana.
Kuşgana.
Hı, Kuşkana ya da kuşkana. Hangisi?
Kuşkana.
Kuşgana ya da kuşkana. Kuşgana ya da kuşkana.
Afrikalı bir kuş çeşidi.
Erzurum'da. <laughs>
<laughs> Azerbaycan'dan geliyorsa Afrika'dan da gelir şimdi.
Kuş Gana ne diyeyim yani?
Niye öyle diyorsun?
<laughs> Kuşgana.
Ee, kana.
Bilmedim ya kuşgana.
Peki.
Kuşanmaktan mı geliyor acaba?
Kuşgana bence e, kuş yemi. Kuş.
Yok, değildir ya.
Kana.
Yok değil.
Kana kana yesin.
Bir cümle içinde alalım.
<laughs> Olmaz.
Bu Azerice'den benziyor. Böyle kuşkana diye bir şey vardı sanki Azerice'de.
Tamam, Erzurum şeyle bizim orada gibi söylüyorum. Hele kalkın yemek yapak. Kuşgana nerede?
Kuşkana nerede?
Of, bir kuşgana yemek yedim.
Ha, bir tepsi. Tencere.
Hah, tencere.
Tencere be abi.
Tencere.
Tabii tabii. Benim aklıma ilk gelen tencereydi bu arada.
Valla.
Vallahi söyle, çünkü çok
Valla.
Niye?
yaygın, bu çok bilinir.
Hayır hayır. Şu ya örneği verirken aklıma ilk tencere geldi. Tepsi
Ha ha ha.
Ha.
babında söyledim. Yoksa onun dışında kuş geldi, gana geldi, kanmak geldi. Yani öyle saçma sapan şeyler geldi işte.
Ganalı bir kuş çeşidi. Kuş.
Ganalı bir kuş çeşidi geldi.
<laughs> Kuşkana.
Her şey geldi. O gelmedi tabii yani. Kuşgana.
Ganalı demedim, Afrikalı dedim ama. Yalnız senin kelimelere kelimeleri bir özet geçtiğim zaman şey çıkıyor bak.
Kuşgana da çok acayip bir şeymiş.
Ee, geçen sene pis.
Cımbılık.
<laughs> Öğrendiniz değil mi?
Ha, işte bu. Pis cüce musluktan kovayla su. <laughs>
<laughs> Gu, gu, gun.
Sen bir hikaye yazmışsın Ayşe.
En son, en çok.
Ben sana söyleyeyim. Ee, Ayşe, programın sonuna geldik. Umarım eğlenmişsindir.
Ben çok eğlendim ama Erzurum'u bu kadar az sürede tanıtmak mümkün değil arkadaşlar. Herkes lütfen gidip Erzurum'da ben.
Evet, talebe göre ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümleri çekebiliriz. Ben bir şekilde yırttım e, annemden e, fırça yemekten.
Tabii tabii.
Sanırım.
<laughs> Tabii.
Bir daha bakacağım sayılara, ona göre oynama yapabilirim Yiğit, söyleyeyim sana.
Tor, tor, torpillisin abi, hiç sıkıntı yok.
Ama ben kesin bilirim diyordum ya. Vallahi.
Hiç sıkıntı yok. Torpillisin.
Ya ben iyice bilinmesin diye bizim orada yaygın olup söyleşte az olanları seçtim.
Vallahi çekiştik ama yani.
Yoksa mesela çok yaygın olan bilebileceğiniz şeyler de var ki zaten en başta kartol dedin. Kartol bizim orada. Kartol yani.
Evet.
Hani
Ayşe'cim, umarım beğenmişsindir, eğlenmişsindir. Var mı söylemek istediğin bir şey?
ben aşırı eğlendim.
Eğlendin.
Teşekkür. Ben çok eğlendim.
Ne çok, en çok ne eğlendirdi? Yani bilemememiz mi? Yoksa senin bir şeyi biliyorsun.
Ya sonuçta, sonuçta bu kelimeler hani normal şu anda İstanbul'da yaşadığım günlük hayatın içinde bir şey olmayan ama ailemle konuştuğumda kullandığım kelimeler.
Hı hı.
Ama bir kelimeyi ilk defa karşıya söyleyip onun çağrışımını izlemek acayip güzel. Hani mökkem mesela siz bir yer, başka bir yerlerde arıyorsun falan ve aslında şey gibi
Mükemmel dedik.
<laughs>
geliyor. Aynı kelimeye, aynı sese farklı bir bakış açısıyla da
Mükemmel.
Aynen, aynen.
bakıyorsun. Hani ben bunu ilk defa duysam nasıl anlardım gibi. Böyle o hoşuma gitti. Bayağı eğlendim.
Güzel. Ayşe, o zaman e, kendi yörenle veda eder misin izleyenlere? Bu da yeni başlattığım bir şey, bakalım tutacak mı?
Tamam.
Uhu, süper.
Ey daha ne demeye ki geldiniz. İnşallah eğlenmişsinizdir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Maske takın. Yan yana durmayın. Kendinize iyi bakın. Eh, güle güle.
<laughs> Güle güle. Evet arkadaşlar, siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın.
Güle güle.
Hemen yanındaki abone olun ve çanı da tıklatın ki bildirimlerinizi açarak yeni videolardan haberdar olun.
Nerede?
Ayşe'cim ağzına sağlık. Görüşmek üzere. Yiğit, görüşürüz abicim.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere abicim.
Herkese bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.